Kadrodan söz açılmışken bir de şuna değinelim isterseniz. Forumumuzda milli takım başlığı altında uzunca bir süredir kadro konuşulurken şampiyon takımın milli takım olması konusunda fikirler ortaya atılıyordu. Bu sene de şampiyon olan takımımız Gazi olduğu için Gazi'nin milli takım olmasının çeşitli avantajlarının olacağı, oyuncuların birbirini tanımasının daha yararlı olacağı ve kamp sürecinin hani daha kısa ve daha sağlıklı geçileceği konuşuluyordu. Şampiyon takımı hani direkt milli takım yapmak gibi bir düşünce yok anladığım kadarıyla ama olmasının hani bir faydası olur muydu sizin açınızdan? <clears throat> Sizin açınızdan?
Açıkçası forumları bir süredir takip edemediğim için bunu ilk kez sizden duyuyorum şu an. Fakat bu düşünce yeni bir düşünce değil. 2004-2005 milli takım kamplarında da şampiyon takımın milli takımın iskeletini oluşturması görüşü hakimdi. Federasyon tarafından hatta bize bu iletildi.
Hı hı.
Dolayısıyla o dönemde de Boğaziçi ve Ege üzerine milli takımı oturtma kararı alındı. Bu iki kampta da ben defensive coordinator'dım. Birinde head coach yoktu, birinde de head coach Ümit Serdar Yalçın'dı. O sene Ege şampiyon olduğu için Ege'nin head coach'u head coach oldu. Açıkçası bunun yanlış bir düşünce olduğunu düşünüyorum. Çünkü böyle bir çerçevede orta ve uzun vade plan yapmanız imkansız. Türkiye'de her sene şampiyon değişiyor.
Evet.
Yani 2013 Dünya Kupası hedefi koyduğumuz zaman kimin üzerine koyacağız? 2013'te kim şampiyon olacak? Hangi takımı çalıştıracağız? Kaldı ki yani bir takımın şampiyon olması o takımın offensive line'ındaki her lineman'in ligdeki diğer lineman'lerden iyi olduğu anlamına gelmez. Ya da receiver'larının diğer receiver'lardan iyi olduğu anlamına gelmez. Burada oyuncu kabiliyetini, sisteme uyumunu, coaching staff'la uyumunu optimize etmek için ben her zaman için açıkçası karma takımlar oluşturulmasının taraftarıyım. Çünkü misal bu sene Gazi'yi milli takım yapıp yurt dışına göndersek, hatta yurt içinde bile maç yapsak, eminim ki camia içinden de yeterli destek görmeyecektir. Ya da Hacettepe'yi ya da Boğaziçi'ni.
Evet.
Yani bir kere bizim Amerikan futbolu olarak en büyük sorunumuzun belli takımlara odaklanmak yerine tüm takımların elini taşın altına koyarak futbolu, futbol programını bir yerlere getirmesi gerektiği olduğunu düşünüyorum. Yani bizim camia olarak sahip çıkmamız gerekiyor Türkiye'deki futbol programına. Böyle bir uygulama bunun tam tersi olur.
Yani ben o yüzden milli takım için de sponsor aramaktansa kulüp takımları için sponsor aranması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü kulüpler var olduğu sürece milli takım olur.
Anlıyorum. Yani peki kısa vadede düşünürsek Gazi'nin kadroya Gazi'nin kadrosunun direkt milli takım olması. Gazi de burada hani şampiyon olduğu için ve Gazi üzerinden konuşulduğu için hani belirttiğimizde bir dipnot olarak söyleyeyim. Kısa vadede daha çok başarı getirir miydi sizce?
Kısa vadede muhtemelen daha çok başarı getirirdi. Evet, yani yıllardır yan yana oynayan isimler, aynı sistem altında oynayan isimler. Sene başında kadrosunu takviye etmiş olsa da adaptasyon sürecini aşmış olan bir takım. Yani sadece Gazi için konuşmuyorum bunu. Herhangi bir takım şu an Türkiye'nin çeşitli bölgelerinden çeşitli sistemler altında oynamış olan oyuncuların bir araya getirilip birkaç kısa kampla o sistemi özümsemelerini beklemekten daha başarılı bir sonuç alır kısa vadede. Ama dediğim gibi yani orta ve uzun vadede şampiyon olan takımın milli takım olmasının akılcı bir çözüm olduğunu düşünmüyorum.
Evet, hedefin 2013 Dünya Şampiyonası olarak belirlendiği bir programda çok da sağlıklı olmaz.
Evet.
Her sene milli takımın
Yani ligimize baktığınız zaman her sene, bugüne kadar her sene şampiyon değişti.
Evet.